Arkadaşlar, bugün de size ne yapacağız? Kırmızı kelem sosunu tarif edeceğim. Kırmızı kelemin sosu, kelemlerimizi güzelce doğruyoruz. Bu şekilde kabımıza koyuyoruz. Limon sosu, sirke, tuz. Önce tuzumuzu biraz katıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde, yetecek şekilde. Ondan sonra limon sosumuzu döküyoruz. Ne kadar dökeceğiz? Seviyesince. Sirkemiz üzüm sirkesi tabi. Elma sirkesi mi diye soranlar olur. Gördüğünüz gibi seviyesini bulasıya kadar bu şekilde döküyoruz. Ovculayan nerede olur bunu, böyle ezenler de olur. Hemen istiyorsanız hemen ezebilirsiniz. Bir saate kadar bu kıpkırmızı olur. Çok güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde salatalarınıza ayrıyeten de yiyebilirsiniz. Kavanozlara koyup da 15-20 günde saklayabilirsiniz. Kanalımı takip edip de abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Diğer videolarda buluşmak üzere.